İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'na hoş geldiniz. Ee, şimdi herkesten yorumlarımızı alacağız. Sunucularımız benimle beraber. Onların yorumlarını dinleyeceğiz. Ne düşünüyorsunuz yarışmamızla ilgili?
Bir kere çok özel bir marka ve e, bu yıl ikincisi düzenleniyor. Sevgili Nasya ile birlikte bu programı sunmanın vermiş olduğu mutluluk e, var tabii ki. Heyecan var. Birazdan birbirinden değerli konuklarımız gelecek. Umuyoruz ki Miss Cruise ikinci yılında beraberiz. Yıllarca süren geleneksel hale gelecek olan bir yarışma olur. E, bundan on yıllar sonra da yine bunu konuşuyor olalım inşallah.
İnşallah diyelim. Sizin düşüncelerinizi alalım.
Aynı şeyler düşünüyorum. İnşallah her şey iyi olacak.
İngilizce de söyleyebilirsin Aslı istersen.
İngilizce söyleyebilirim. Um, I guess I see our beauties are each of them deserving to win. So we would like to wish each of them the winning.
Sound check.
And um, I hope this evening will pass really interesting, nice and joyful for everyone.
Çok güzel bir gece bizi bekliyor. Beklemede kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışmamızda Miray Cruise gemimizin sahibi Vedat Uğurlu ile beraberiz. Kendisinin yarışmayla hakkında düşüncelerini çok merak ediyoruz. Ee, bu böyle bir yarışma ikinci defa düşün, düzenleniyor. Bakalım ne diyecekler?
Evet, sizin de dediğiniz gibi bu ikinci defa düzenleniyor. Ee, böyle bir organizasyonun bir parçası olmak bizim açımızdan fevkalade onur verici, gurur verici. Yani fevkalade mutluyuz. İnşallah her sene bu şekilde devam ederiz. Özellikle Türk-Yunan dostluğunu da birazcık daha güzel kendi bünyemizde pençelemiş oluruz.
İnşallah diyelim. Ee, yarışmamız devam ediyor. Bakalım gece sonu bizi neler bekliyor. Görüşmek üzere. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışmamızda jüri başkanımız, Yeşilçam'ın ustası Salih Güney ile beraberiz. Düşüncelerini çok merak ediyorum yarışmayla ilgili. Kendisine mikrofonumuzu uzatıyorum.
Merhabalar, merhaba. Bu e, dünyanın en güzel denizindeyiz bir kere. Yani Ege Denizi'nden daha güzel bir deniz dünyada yok. Ve bu su yakasının iki tarafı birbirine dostluk çok önemli. Yani birbirinden nefret edeceğine, düşmanlık duyacağına dost olmaları her iki ülke için de çok faydalı. Dolaylı olarak böyle bir yarışma tertipledik. Yunan-Türk dostluğunun devamını ve her iki ülke için de hayırlı olmasını diliyorum tabii ki.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bakalım gece devam ediyor. Bizi neler bekliyor? <laughs> İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'nda jüri üyemiz Erhan Yazıcıoğlu ile beraberiz. Kendisinin düşüncelerini merak ediyoruz. Mikrofonumuzu ona uzatıyoruz.
Ben e, güzelleri görmeden fikrimi beyan etmeyeceğim. O yüzden önce bir güzelleri göreyim.
Peki <laughs> o zaman yarışmamız devam ediyor. Kırmızı halı devam ediyor. Yarışma devam ediyor. Görüşmek üzere. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'nda jüri üyemiz Sevilay Öztürk'le beraberiz. Kendisi Miss Turkey bin dokuz yüz doksan altı güzelimiz. Düşüncelerini merak ediyoruz yarışmamız hakkında.
Ee, öncelikle seni de tebrik etmek istiyorum geçen senenin güzeli olarak. Ee, bir kere e, tabii ki Atilla Kaplakaslan e, farkıyla buradayız biz. E, çünkü çok güzel bir projeye imza attı. E, dünyada ilk defa olan bir şey, bir Miss Cruise seçilmesi. E, burada da jüride olmak benim için de çok büyük bir heyecan ve onur. E, Miss Cruise tabii ki e, önemli bir e, taç giyecek bu akşam. Bir kere bir turizm elçisi olacak. Sadece güzellikle değil, işin içerisinde zerafet, vizyon, e, kültür, akıl, bizi belki bir sürü yerde ülkemizi temsil edecek güzel kızlarımızı seçeceğiz bu akşam. Onun için ben de kendi adıma çok e, mutlu ve heyecanlıyım.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gece devam ediyor. Beraberiz. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'nda sizlerle beraberiz. Yanımda Yunan temsilcimizle beraber Yunan güzelimiz de burada.
İyi akşamlar.
Δεύτερη διαγωνισμό είναι Miss Cruise, ε, είμαστε μαζί. Τι σκέφτεσαι για το νύχτα?
Καλησπέρα σας και από εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή και τη χαρά να είμαι εδώ απόψε.
E, çok heyecanlıyım bu gece burada sizlerle olmaktan.
E, yorumlarınızı alalım, yarışmamızla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Τι σκέφτεσαι για το διαγωνισμό είναι e, έτσι.
Έχω μεγάλη αγωνία, όπως και όλοι μας, να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα αποτελέσματα. Έχει γίνει μια φοβερή οργάνωση και ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα.
E, büyük bir e, yarışma, büyük bir organizasyon. E, çok heyecanlıyım ve sonuçları ben de herkes gibi çok e, merak ediyorum. E, hep birlikte sonuçları da göreceğiz ama organizasyon çok güzel ve çok başarılı.
Çok teşekkür ediyoruz. Yarışma devam ediyor. Bakalım neler olacak. Yarışması jüri üyemiz Kasım Aksoy ile beraberiz. Kendisinin düşüncelerini merak ediyoruz yarışmamızın bu seneki hakkında.
E, gözlerim bir ışık aldı, bir parıltı aldı. E, muhtemelen o e, sizlerin ve diğer kraliçelerin herhalde şıklığı ve güzelliği ondan olsa gerek. Öyle bir başlayayım da e, yoksa sahnedeki ışıkla alakalı değil, öyle tahmin ediyorum. E, bilindiği üzere e, biz aynı zamanda Vizyon Production'ın e, ortağı e, Atilla Kaplakarslan ve Arif Işık'la birlikte e, bulunmaktayız. E, onun dışında da e, bu yarışmaların daha önceki Sinemanın Kral ve Kraliçesi yarışması olsun, e, yeni başlayan geçen yıl Miss Cruise, e, dünyada ilk defa yapılan bir güzellik yarışmasının da aynı zamanda jüri üyesi oluyoruz. Ve bu anlamda e, gerçekten zorlanıyoruz yani seçmekte.
Ee, ama e, jüri heyetine bakıldığı zaman da herkes kendi alanında çok ciddi, çok profesyoneller e, ve doğru bir tercih yapıldığını da düşünüyoruz e, o sebeple. Çünkü çok üstatlar var. Yani aynı zamanda e, değerli iş adamlarımız da katkıda bulunuyor bu yarışmaya. E, güzel bir yarışma olacağını her zaman ümit ediyorum. Adaletli bir seçim olacağını da umut ediyorum. E, çünkü e, sonuç itibariyle ben aynı zamanda e, hukukçu jürisi ola, jüri üyesi olarak noterlik e, vasfındayım buradan. Çünkü e, adaleti oradan da biliyorum. Çünkü hiçbir e, puan dahi e, sapmadan doğru sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. E, ben teşekkür ediyorum. Ben e, minik bir açıklama yapayım istedim. Umarım her şey güzel gider. E, umarım e, hak eden alır yine bu yarışmayı. E, şimdiden bütün yarışmacıları tebrik ediyorum. E, jürilerimize de, e, misafirlerimize de teşekkür ediyorum tekrardan. Hoş geldiler.
Ben de Kasım Bey'e teşekkür ediyorum. Yarışmamız devam ediyor. Bakalım gecede kim var sırada? İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'nda geçen senenin birincisi Kadriye Nur Çelebi ile beraberiz. Kendisi hem arkadaşım hem geçen senenin kraliçesi. Düşüncelerini çok merak ediyoruz bu sene için. Bakalım düşüncelerinin nelerdir?
Öncelikle tatlım, çok güzel olmuşsun. Ee, ikimiz adına da teb- e, tebrik ediyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, şimdiki arkadaşlar tabii ki de çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Ee, bakalım çok heyecanlıyım. Tacımı kime devredeceğim vesaire. Sadece çok heyecanlıyım. Umarım bütün herkes keyifli bir yarışma e, izler. Bu şekilde bu kadar.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz de sonuçları merakla bekliyoruz. Görüşmek üzere. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışmamızda Güler Gürcan'la beraberiz. Kendisi jüri üyemiz. Yarışmamız hakkında düşüncelerini merak ediyoruz. Kendisine mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Evet, böyle bir güzel Miss Cruise e, gemisinde e, böyle güzel bir yarışma yarışmada bulunmaktan çok mutluyum, onur duyuyorum. O kadar güzel ki ve bunu yapan, bunları e, icra eden bütün herkesi kutluyorum. Çünkü aradaki e, ülkeler arasındaki hem bağı pekinleştirmek hem de güzel bir sinerji yapmak amacıyla da güzel bir ve güzellere de başarılar diliyorum herkese. Çok teşekkürler.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Gecemiz devam ediyor. Bakalım bizi neler bekliyor. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'nda Yunan temsilcimizle beraberiz. Düşüncelerini merak ediyoruz. Kendisi jüri üyesi. Bakalım neler anlatacak bize. Çok merak ediyoruz şu an.
Böyle bir e, gecede bulunmak çok e, büyük bir onur benim için. E, şov dünyasının duayenlerinin organizasyonunda e, böyle özel bir gecede e, birlikte olmak e, ve bir şekilde e, yıllardır yaşadığım e, Yunanistan'dan temsilci olarak e, katılmak onur verici bir şey.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gece devam ediyor. Bakalım neler bizi bekliyor. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışmamızda geçen senenin üçüncüsü İdil Karakuş'la beraberiz. Kendisinin düşüncelerini merak ediyoruz ve kaç saate hazırlandığını sormak istiyorum.
<laughs> Merhaba Gökçen'cim. Öncelikle çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Sen de öyle.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, kaç saatte hazırlandım? Sanırım bir saat, <laughs> iki saat olabilir. Çok önemli değil. Sen kaç saatte hazırlandın?
Beşten beri hazırlanıyorum.
<laughs> Harika olmuşsun. Ee, öncelikle yarışmacı kızlarımıza başarılar diliyorum. Hepsi birbirinden güzel. Umarım bu gece e, hakkı yani e, <laughs> en güzeli kazanır diyelim.
O zaman yarışmacılara başarılar diliyoruz. Haklarında hayırlıları olsun diyelim. Kendilerine başarılar diler. Devamına bakalım yarışmamızın. <laughs> İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışmamızda gemimizin ikinci kaptanı Arif Karaca ile beraberiz. Yarışmamız hakkında düşün- düşüncelerini merak ediyoruz. Kendisine mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Yarışmanız gayet güzel. Geçen seneden biliyorum. İlk defa bizim şirketimizde yapıldı. Şimdi Miss Cruise ikincisi yapılıyor. Umarım çok güzel geçer. Geçen sene sadece Türk yarışmacılar vardı sanırım. Bu sene iki tane de Yunanlı arkadaş katılmış. İnşallah hak eden kazanır. Güzel bir yarışma olur. Seyircilerimiz de bu güzel anları ömür boyu taşırlar.
İnşallah diyoruz, kendisini yerine uğurluyoruz. Gecemiz devam ediyor. Görüşmek üzere. İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışması'nda jüri üyemiz doksanların kraliçesi diyeyim size ben. Pınar Aylin'le beraberiz. Yarışma hakkında düşüncelerini merak ediyoruz.
Ne güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Heyecanlı mısın sen?
E biraz.
Birazcık heyecanlanma. Çok güzel olacak bu gece inşallah.
Teşekkürler. <laughs> Düşünceleriniz?
Düşüncelerim harika. Yani zaten özel bir şey bu. Bir cruise'da güzellik yarışması bence çok çok iyi bir fikir. Üstelik bir de hani Ege'nin iki kıyısını birleştiren, Türk-Yunan dostluğunu pekiştiren, umuyorum, Ee, güzel şeylere vesile olacak bir şey bu. Ee, keyifle buradayız. Vizyon Production, Vizyon Ajans e, ve Miray Cruise ile birlikte bir e, birkaç gün burada biz Yunan adalarında hem keyifli vakit geçirdik hem de güzellerimizle vakit geçirdik sizler gibi.
Teşekkürler.
Ee, güzel bir deneyimdi benim için. Ben zaten bir İzmirli olarak Ege deyince akan sular duruyor. Mutluyuz.
E tabi İzmir'in güzeli belli karşımda.
Çok teşekkür ederim.
O zaman yarışmamız devam ediyor. Gece devam ediyor. Görüşmek üzere.
İkinci Miss Cruise Güzellik Yarışmamızda jüri üyesi Mehmet Özel'le beraberiz. Kendisi diş hekimi. Kendisinin düşüncelerini merak ediyoruz yarışmamızla ilgili. Mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir yarışma. Çok emek var arkasında. İnanılmaz bir emek var. Bu ikincisi büyük olasılıkla bu geleneksel olacak artık. Geleneksel diyebileceğiz. Ee, çok heyecanlıyım. Ee, kızlarımız acayip iyiler. Provalarda seyrettim. Hani maçlarda olur ya böyle gruplara kalanlara böyle ölüm grubu falan denir. Gerçekten finalist kızlar ölüm grubu gibi. Seçmek gayet güç olacak. Benim için güç mesela. Teşekkür ederim.
Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Yarışmamız şimdi birazdan başlayacak. Görüşmek üzere diyorum.